Herkese merhabalar. Ben de bugün son oturum konusu olan kalsifik tendinitten size bahsedeceğim. Aslında çok sık pratiğimizde gördüğümüz, özellikle X-ray grafisini atlayıp M R istediğimiz zaman bir takım karışıklıklara yol açabilen bir hastalık. Dolayısıyla tanıda, ayrıcı tanıda düşürülmesi gereken omuz hastalıklarında önemli bir konu. Tanım olarak aslında etiyolojisini tam olarak bilmiyoruz. E, fakat hidroksiapatit kristallerinin supraspinatus ya da rotator kafta birikmesiyle ağrıya, hareket kısıtlığına yol açabilen ve yine belirli evrelerle kendini sınırlayan bir hastalık olarak tanımlayabiliriz. E, travma olmaksızın ağrılı omuzların yüzde yedisinde görülürken ağrısız omuzların ise yüzde üç ila yirmisinde görülebiliyor. Kadınlarda daha sık görülüyor. Yine e, özellikle bilateral olma durumu ve özellikle masa başında çalışanlarda ve kadın, e, ev kadınlarında daha sık rastlanıyor. Lokalizasyona baktığımızda daha çok e, supraspinatus tutuyor ve özellikle footprint'in bir iki santim proksimaline yayılacak şekilde bir yerleşim gösteriyor. Daha az oranlarda da infraspinatus, teres minor ve subscapularis'te görülebiliyor. Etiyopatogenezi ile ilgili birçok görüş ortaya atılmış. Özellikle tendon etrafında oluşan hipovasküler alan ilk suçlanan şey. Buna bağlı olarak gelişen dejenerasyon ve kondroid metaplazi sonucunda da o bölgede kalsifikasyonların biriktiği öne sürülmüş. Travma, mekanik sıkışıklık, sistemik hastalıklarla ilgili olmadığı biliniyor. Codman ilk olarak özellikle vasküler patoloji sonucunda gelişen dejenerasyon sonrası kalsifikasyonu savunmuş. Rothman ve Park ise özellikle yine hipovasküler bölgesinde dejenerasyon ve kalsifikasyonu savunurken Mosley ve Goldie de aksine o bölgede daha çok hipervasküler bir alanın olduğunu iddia etmiş. Harvey ve arkadaşları ise endokrin hastalıklarla beraber görülebileceğini, diyabet, tiroidle ilgili bunların da daha erken yaşta görüldüğünü, daha uzun semptomların devam ettiğini ve daha sık cerrahi tedavi gerektirdiğini saptamışlardır. E, kalsifik tendinit üç evreden oluşmakta. Prekalsifikasyon, kalsifik, kalsifik evre ve postkalsifikasyon evresi olmak üzere. Kalsifik evre de kendi içerisinde oluşum fazı, dinlenme fazı ve rezorptif faz diye üç evreye ayrılıyor.
Burada normal tendon önce fibrokartilaj metaplazi ile prekalsifikasyon evresinde kalsiyum kristalleri çökmeye başlıyor. Daha sonra oluşup çöke, o çöke, bir, e, çökelmeye başlayan kals, e, kalsifik odaklar birleşiyor. Daha sonra doku tarafından hapsedilip en sonunda da e, fagositler, makrofajlar ve dev hücreler tarafından rezorbe ediliyor ve tamir rekonstrüksiyon evresine geçiyor. Ee, özellikle prekalsifikasyon evresi semptomların başladığı evredir. Ancak daha çok böyle kronik belli belirsiz bir ağrı yapmaktadır. Burada avasküler bölgedeki proteoglikan üretimiyle tenositler fibrokartilajinoz metaplaziye uğruyor ve tendon içerisine çökmeye başlıyor. Kalsifikasyon evresinde ise oluşum fazı, burada yine veziküler içerisindeki salınan kalsiyumlar e, hücrelerden salınıyor ve birleşerek özellikle tebeşir ya da daha sert bir kıvamda e, birikmeye başlıyor. Ağrı ve hareket kısıtlı olmayabiliyor bu evrede. Daha çok ağrı ve hareket kısıtlı rezorptif fazla görülüyor. Daha sonra dokular tarafından dinlenme fazında kalsiyum, biriken kalsiyum kristalleri e, sınırlanıyor ve artık kalsiyum birikimi bu evrede bitmeye başlıyor. Sonra inflamatuar yanıtın ön planda olduğu rezorptif evreye geçiliyor. Burada da dediğim gibi fagositler, makrofajlar ve çok çekirdekli dev hücreler tarafından rezorpsiyon başlıyor. Bu evrede artık rezorpsiyondan dolayı kalsifiye alanlar daha çok diş macunu ya da krema benzeri bir görüntüye sahip oluyor. Özellikle iki haftaya kadar süren semptomlar akut ağrı yapan omuz ağrısına sebep olabiliyor. E, tamir döneminde ise artık tendon kendi kendini rekonstrükte etmeye başlıyor rezorpsiyon evresinden sonra. Bazen kalsifikasyonlar kalabiliyor bu e, hastalarda. Semptomlar özellikle mekanik e, şikayetler oluşturacak şekilde kalıcılık gösterebiliyor ve aylarca devam edebiliyor bu kalsifikasyonların gitmesi. Klinik olarak üç şekilde karşımıza çıkıyor. Ya akut ağrı, akut omuz ağrısı şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu daha çok rezorptif evrede. Ya kronik hafif ağrı şeklinde, özellikle bu oluşum formasyon evresinde sıkışma sendromu oluşturarak hareket kısıtlığı ve ağrı yapıyor. Ya da çok büyük e, mekanik sıkışıklığa neden olabilecek tıkanıklara sebep olan mekanik kısıtlama şeklinde karşımıza çıkıyor. Ağrı omuz bölgesinden ön kola, deltoide yayılan tarzda bir ağrı. Gece ağrısı bunlarda tipiktir ve şiddetli ağrıları çoğu zaman gece hastalar yaşamakta. Kısıtlılık değiş-, değişen şekillerde olmakla beraber özellikle elli ila yüz otuzuncu derecelerde hastalarda mekanik sıkışmaya bağlı ağrı oluşmakta.
X-ray ilk isteyeceğimiz e, tetkik bizim. Hatta tanısını da direkt X-ray ile koyabiliyoruz. Özellikle X-ray'de bizim e, lezyonları tanımlarken düzenli veya düzensiz sınırlarda olması, heterojen ya da homojen olmasına göre çeşitli sınıflamalar yapılmış. En sık Patte ve Goutallier evrelemesi var. İşte düzenli homojen, düzensiz homojen ve düzenli heterojen ile düzensiz heterojen diye sınıflandırılmakta. Burada gördüğünüz gibi mesela tip bir hem düzenli hem de heterojen şeklinde. Burada ise daha çok düzensiz ve düzensiz ve heterojen şekilde rezorptif faz. Bunlar daha çok formasyon fazındayken bu altta gördüğümüz ise daha çok e, rezorpsiyon fazında gördüğümüz tip kalsifik tendinit. Ultrason tanı ve tedavide yararlı ancak evrelemeyi bize tam olarak göstermiyor. Fakat özellikle müdahale edilecek hastalarda tam olarak yerin saptanması için yardımcı bir tanı metodu. M R çok gerekli değil ancak omuz ağrısının eşlik ettiği diğer patolojilerin saptanması için önemli. Tedaviye geçtiğimizde tedavi yüzde doksan konservatif yöntemlerle tedavi ediliyor. Geri kalan konservatif tedaviye cevap vermeyen yüzde onluk bir kısım cerrahiye gidebiliyor. Konservatif tedavide de basamak ve e, sıralı bir tedavi şeklinde öncelikle non-steroid antiinflamatuarlar tartışmalı olsa da ağrının rezorptif evrede giderilmesi için e, steroid enjeksiyonları ve son zamanlarda özellikle üzerinde çok çalışılan ve yayınların birçoğunun karşılaştırmalı olarak yapıldığı şok dalga tedavisi ve iğne aspirasyon ve lavaj dediğimiz yöntemler e, uygulanabiliyor. Bunlar minimal invazif yöntemler kısmına giriyor. Non-steroid antiinflamatuar e, ilaçlar ilk ve temel basamağını oluşturuyor. Dediğim gibi steroid enjeksiyonu özellikle çok ağrılı durumlarda ya da başka tedaviye cevap vermeyen durumlarda denenebilir. Ancak tendon riski, rüptür riski yüksek e, ilaçlardan. Fizyoterapi mutlaka uygulanması gerekir. Hastalar e, akut evrede değilse, yani akut omuz ağrısıyla gelmemişlerse özellikle donuk omuz gelişmemesi için mutlaka yapılması gerekir ve fizyoterapiye mutlaka diğer yöntemlerin eşlik etmesi başarı şansını arttırmakta. E S V T e, fizik tedavicilerin çok sık uyguladığı bir yöntem. Kalsifik tendinitte de e, özellikle kolay ve uygulanabilir bir yöntem olması nedeniyle ancak dezavantaj olarak ağrı ve o bölgede hematom oluşturması sorun olarak karşımıza çıkıyor. Kısa dönemde başarı oranları yüksek ancak uzun dönemde biraz daha cerrahiye gidiş sayısını arttıran bir yöntem. Burada yapılan çalışmalarda özellikle yüksek dozun düşük doza göre daha etkili olduğu saptanmış ve özellikle E S V T'yi daha sert e, formasyon fazında uygulamak uygun olur. Özellikle girişimsel radyolojinin ve e, fizik tedavicilerin girişimsel e, alana kaymasıyla beraber son zamanlarda ultrason eşliğinde iğne yöntemiyle e, lavaj ve e, kalsifik depozitlerin eksizyonu e, sık olarak tedavi yöntemi olarak yer almaktadır. Burada da yine başarı oranları orta yüksek civarda. E, iki iğneyle yapılanların tek iğneye göre yapı, tek iğneye göre daha avantajlı olduğu, hem çünkü bir taraftan e, kalsifik depozitin yıkımı sağlanırken diğer iğne ile e, o bölgedeki oluşan depozitlerin subakromiyal aralıktan alınması planlanıyor. Yine bu özellikle rezorptif, yani daha diş macunu ya da işte krema benzeri olan rezorptif evrede daha etkili oluyor. Burada ultrason eşliğinde hastanın subakromiyal aralığına girip bazen fluoroskopi eşliğinde de yapılabiliyor. Girildikten sonra bir iğne ile o bölgedeki depozitler parçalanıp ya da e, bütünlüğü bozulup diğer iğne ile e, verilen sıvı içerisinden bu şekilde eksizyonu sağlanabiliyor. Cerrahi tedaviye geçtiğimizde kimlere cerrahi yapalım ve ne zaman yapalım? Dediğimiz gibi yüzde doksanı bu tür konservatif yöntemlere cevap veriyor. Özellikle cerrahi semptomlar eğer gerilemiyorsa, hastanın günlük aktivitelerini engelleyecek düzeyde bir ağrı oluşturmuşsa o zaman cerrahiyi düşünüyoruz. Cerrahide de ya artroskopik ya da açık cerrahi şeklinde kalsiyum depozitlerinin eksizyonunu sağlıyoruz. Kalsifik e, depozitlerin eksizyonu ya prop ya da iğne yardımıyla artroskopik olarak giril-, girildiği zaman o bölgede genelde bir hipervasküler alana denk geliyoruz. Ya tamamen hepsini çıkartıyoruz. Özellikle rezorptif olanlarda bu mümkünken e, formasyon evresindekilerde hepsinin çıkartımı mümkün olmayabiliyor. O yüzden tendon hasarları gelişebiliyor. Eğer tam eksize etmeye çalıştığımız zaman oluşan defektin tamir edelim ya da işte, e, subakromiyal dekompresyon ekleyelim diye tartışmalar mevcut. Burada gördüğünüz gibi artroskopik olarak o bölgenin bir prop yardımı ile rezorptif evredeki bir kalsifik tendinitin temizlenmesi ve debritmanı. Bu tür hastalarda çok fazla defekt oluşmuyor.
Özellikle üç beş milimetreden fazla oluşmayan e, defektlerde bir yıl içerisinde kendiliğinden düzelme olduğu yayınlarda bildiriliyor. Ama ağrı yine devam edebiliyor. Subakromiyal dekompresyon ekleyelim mi, eklemeyelim mi? Bu da bir tartışma konusu. Özellikle eğer sıkışma bulguları varsa hem artroskopik muayenede ve klinik olarak aralık daralmışsa rezorptif faz evresinde öneriliyor inflamasyonu gidermeye yardımcı olsun diye. Eğer lezyonlar çok büyükse ya da formasyon fazındaki gibi sert lezyonlarsa e, bu hastalar özellikle defekt oluşturdukları için depozit eksizyonu e, sonrasında tam kat e, yırtıklarda ankor ya da ucuca e, sütürlerle tamir öneriliyor. Burada gördüğünüz gibi önce kalsifik depozitin eksizyonu sağlanıyor. Yine prop yardımıyla yeri belirlendikten sonra. Daha sonra debritman yapılıyor. Debritman yapıldıktan sonra kafta gelişen yırtık nedeniyle tamir uygulanıyor. Ucuca yan yana sütür tekniğiyle. Daha sonra da subakromiyal dekompresyon yapılıyor. Açık cerrahi e, sonuçlar artroskopik yöntemlerle aynı olmasına rağmen özellikle hospitalizasyon süresi, işe dönüş süresi ve yara problemleri nedeniyle e, daha invazif bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak kalsifik tendinitlerin yüzde doksandan fazlası e, fizik tedavi ile geçebilecek e, bir hastalık. Özellikle de bu kombine yöntemler tercih ediliyor. Tek bir fizik tedavi yöntemi ağrının giderilmesinde etkili değildir. Yine tedavi seçiminde mutlaka hastalığın evresine göre uygulanacak e, tedavileri düşünmek lazım. Konservatif tedaviye cevap vermeyen hastalarda cerrahi düşünülebilir. E, ağrılı omuzlarda kalsifikasyon görülmesi tek başına ağrıyı açıklamaz. Yine mutlaka ayırıcı tanıda diğer e, omuz patolojilerini düşünmemiz gerekir. Dediğim gibi kombine metotlar tek başına uygulanan metotlardan hem cerrahi olarak hem de fizik tedavi olarak daha üstündür.